Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Rabbi bima ağveyteni le üzeyyinenne lehum fil ardı ve le uğriyennehum ecmain. Sadakallahul azim. Rabbimize hamd ediyoruz. Sevgili Peygamberimize salatu selamlarımızı arz ediyoruz. Cenab-ı Hak istikamet üzere olan kullarından eylesin. Kıymetli dinleyenler, kıymetli kardeşlerim, onu duymayan, bilmeyen var mı? Kimi vesvesesinden, kimi ihvasından, ayartmalarından, kimi ifsadından tanır. Şeytanı tanımayan yoktur. Her insanın zihninde, dünyasında bir karşılığı vardır şeytanın. Çünkü o insana cennette başlayıp da yeryüzüne gönderilişiyle kıyamete kadar varoluş serencamımızın önemli bir simgesidir, figürüdür. Onun kaderi insanla birlikte yazılmıştır. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın rahmetinden ümidi kesilen varlık, hayırdan, güzel şeylerden, haktan sapmış, taşkınlık yapan her türlü cin, insan ve hayvanın ortak vasfıdır şeytan. İblis, şeytanların başı. İblis, her şeyden önce onun avanesi, kötülüğün ve her türlü kötülüklerin sembolüdür. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak buyuruyor ki, Rabbim beni saptırmana, azdırmana ve rahmetinden kovmana karşılık onlara yeryüzünde günahları, çirkinlikleri süsleyeceğim, güzel göstereceğim ve hepsini senin yolundan saptıracağım. Ve onları senin istikametinden, sırat-ı müstakiminden saptırtmak için de yollarının üzerine oturacağım. Bazen ardından, bazen önünden, bazen sağından, bazen solundan yaklaşacağım. Kur'an-ı Kerim'de her insanın adeta bir şeytanı var. Arkadaş ediniyor ama Cenab-ı Hak o insanı yalnız bırakmamak için aynı zamanda meleği refakat olarak gönderiyor. Garur, aldatma şeytani özellik. Şeytan adeta müminin ensesindedir. Müminin ensesinde dolaşan düşman olduğu anlaşılıyor.
Hazreti Ayşe'ye bir gün kıskandın mı ya Ayşe dediği zaman şeytanın mı geldi diyor Peygamberimiz. Ya Resulallah, her insanda birlikte bir şeytan var mı? Evet diyor Peygamberimiz. İnsan peki en çok hangi durumlarda, hangi hususlarda şeytanın ayartmalarına, ihvasına, vesveselerine maruz kalır? Allah elbette insanı yalnız bırakmıyor. Meleği de refakatçi olarak gönderiyor. Çirkin işleri süsleyip hoş göstermek, harama yönlendirmek, hatta inkar bataklığına sürüklüyor şeytan. Helalleri haram, haramları helal gösteriyor. Batıla hak kılıfı giydirmek şeytanın en önemli hususiyetlerinden biridir. Ama şu da çok önemlidir ki şeytan zaaflarımızı kullanır. Fakirlikle korkutarak bizi cimriliğe sevk eder. Aldatıcı vaatlerde bulunur. Allah'ın affına güvendirir. Onun için biz müminler daima uyanık olmalıyız, direnmeliyiz. Allah'a sığınmalıyız. Ve Allah'ın zikriyle, Kur'an'la meşgul olmalıyız. İnsan ve cin her tür şeytanın şerrinden Allah'a sığınmalıyız. Şeytanın elbette zorlayıcı etkisi yoktur. Onu etkili kılan, onu güçlü kılan zaaflarımızdır. Bitmez tükenmez arzularımızdır, hırslarımızdır. Yıkmalar, yakmalar, yağmalar, istismarlar, zulümler insan aleyhine şeytani adeta etkilerdir, eylemlerdir. Modern zamanlarının şeytani tuzaklarıdır istismarlar. Kıymetli dinleyenler, kıymetli kardeşlerim, Allah'ın rahmetinden ümidi kesilen varlık olan şeytan, şeytana karşı insanın öncelikle imana, irfana, özüne dönmeye ihtiyacı var. Şeytanın sanal nüfuzundan kurtulmak için imanımıza lojistik destek sağlamalıyız. Yani o imanımızı güçlendirmeliyiz, takviye etmeliyiz, müttaki kullardan olmaya çalışmalıyız. O halde Peygamber Efendimizin bizlere öğrettiği gibi Estağfirullah, Kur'an-ı Kerim'de ayetleri sık sık okumamızı tavsiye ettiği surelerden biri olan Nas suresi. Kul a'uzu bi rabbin nas. İnsanların Rabbına sığınırım. İnsanların melikine, ilahına sığınırım. Evet, o sinsi, vesveseci, azdırıcı, ayartıcı şeytanın, ins ve cin şeytanların sapkınlıklarından Allah'ım sana sığınırım. Onun için biz de şeytanın ve şeytanın avanesinin ki insanlardan da cinlerden de şeytanlar söz konusudur. Allah'a daima istiaze etmeliyiz, sığınmalıyız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.